Bir dakika oldu. İyi ki doğdun Mert Kerim. İyi ki doğdun Mert Kerim. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Üfle bakayım paşam benim. Aferin sana.
<laughs>
Hadi bakalım abi.
Böyle doğum gününü kutladık Mert Kerim'in. <laughs> Pastasını birazdan kesecek. <laughs> Doğum günü kutlu olsun Mert Kerim. Ben de öpeyim. <laughs> Selamünaleyküm. Evime ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı, güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Beni soracak olursanız çok şükür, elhamdülillah iyiyim. Bugün günlerden yine doğum günü. Evet, Mert Kerim'in doğum günü bugün. Mert Kerim için hazırlıklar yaptım fakat onları çekmedim. Çünkü aynı şeyleri istediler. O yüzden aynı şeyleri yaptım. Yani tariflerini önceki videolarımda paylaştığım ikramlıkları hazırladım. O yüzden yaparken çekmedim arkadaşlar. Pastayı da çok geç vakitte yaptım. Çünkü dün sularımız kesilmişti. Ve gece 12'ye kadar da gelmedi. Gece 12'de geldi. Gece 12'de pastayı yaptım ve hemen dolaba bıraktım. Pastam hazır. Zaten dünden de muhallebeli revani tatlısı yapmıştım. Onu çekmiştim, sizlere paylaşmıştım fakat kesmemiştim arkadaşlar.
Tatlım var. Yanına mercimek köftesi yaptım. Tabii ki Mert Kerim'in olmazsa olmazı mercimek köftesi. Mercimek köftesini de hazırladım. Şimdi birazdan da makarna salatası yapacağım. Güzel mantı şeklinde. Ve masamı da hazırlamaya başlayacağım. Bu şekilde arkadaşlar, masamı hazırlamaya başlamadan sizlere bir merhaba demek istedim ve videomu da başlatmak istedim arkadaşlar. Tatam! Evet arkadaşlar, Mert Kerim'in pastası. Dün gece yaptım. Birazcık acele oldu. Süslemesini pek güzel yapamadım ama olsun. Ne yapalım? Emek var sonuçta, bayağı bir uğraştım güzel olması için. Böyle arkadaşlar. Bu pastayı da dün yapmıştım, paylaşmıştım. Şimdi çıkardım buzdolabından. Daha kesmedim, sizlerle birlikte kesmek istedim arkadaşlar. O yüzden sadece streçini aldım. Şöyle mantı yaptım. Şöyle de süsledim elimden geldiğince. Çörek otlu kurabiyeyi sizlerle birlikte yapmıştım. Bir tepsi dolusu vardı ve bunlar kaldı sadece. Bunları da bu şekilde tabağa aldım ve masaya bırakacağım. Ve Mert Kerim'in olmazsa olmazı mercimek köftesi. Mert Kerim'in doğum günü ikramlıkları bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi gelin masayı hazırlayalım arkadaşlar.
Sizlerle beraber masamı hazırladım. Şimdi muhallebili revani tatlısını beraber keselim istedim. O yüzden tekrardan mutfağa geldim arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek kesmeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Önce şöyle çizikler atıyorum. Yamuk yumuk olmasın diye. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar o kadar güzel kesiliyor ki yani kıvamı çok güzel olmuş. Bunu da buradan keseyim. Şimdi çevireyim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Nedir? Şöyle mi kessem? Tatlımı da kestim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bunu da masaya götürelim.
İyi ki doğdun,
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Mert Kerim.
Güzeldi.
Doğum günü kutlu olsun.
Ben de
Direkt, direkt tutsaydın.
Evet, doğum günün kutlu olsun. Nice nice yıllara
Direkt tutsaydın.
İnşallah.
inşallah.
Ben üfleyecektim. İnşallah bir dahaki sene de böyle
Ben
İnşallah.
üfleyecektim.
Evet.
İnşallah hep birlikte ya Rabbim.
Ben üfleyecektim anne.
Nasıl?
Hı.
Ben üfleyecektim.
Ne büyük bir şey. Sen de biraz.
Evet, bugünkü Mert Kerim'in doğum gününde abisi de burada, Nadir abisi. Yani halasının oğlu oluyor. Hep beraber buradayız ve Yağız da burada.
Elini tutuyor musun?
Yağız.
Bak bak. Yengene bak.
Salla salla el salla.
Bak bak.
Bay bay yap, bay bay. <laughs> Evet, hep beraber buradayız. Emine görümcem de burada.
Merhaba.
<laughs> Yağız'ın annesi. Böyle arkadaşlar. Hep beraber doğum günü kutluyoruz. Hadi bize afiyet olsun. Evet, hadi kes oğlum pastanı. Tam dördün ortasından. <laughs>
Bir de kalbin ortasında.
Evet.
Hadi aferin bakalım sana.
<laughs>
Bu da oradan aynı.
Hı, bir de oradan.
Evet.
Anne ben. Anne sen burada.
Tamam anne, ben burada oturacağım, tamam. Aha. Sen orada otur, tamam, dayınla otur. Hadi.
Artı yaptık.
Hı hı, tamam. Tamam, daha gerisini ben hallederim.
Sen daha Ben yapıyorum.
Öyle değil, öyle değil.
Öyle değil, öyle değil.
Bak çok küçük kesiyorsun.
Öyle değil.
Hı.
Sen ne yapacaksın şuradan?
Öyle mi?
Allah'ın tatlıları.
Birkaç gün öncesinden baban kesti ya, o <laughs> alışık.
Elini çek kesilmesin diye. Aynen.
Pizza dilimi.
5 tane.
Tamam. Tamam.
Tamam, şimdi pasta yiyelim.
Şimdi pıştı. Böyle.
Arkadaşlar size muhallebeli revani'nin
Tamam.
Yenge.
kıvamını göstermek istiyorum.
Yenge.
Efendim yengem.
Bu ne? Bu ne?
Ağzın gözün hep çikolata olmuş.
Bu ne?
Mantı mantı.
Bu ne?
Mantı oğlum. Evet, bu şekilde.
Üstünde ne var? Üstünde ne var?
Al al al, gerisini al al.
Ne?
Ben beceremedim bu sefer.
Bakın gayet güzel olmuş arkadaşlar.
Üstünde ne var onun?
Al al buradan al.
Maydanoz var, maydanoz.
Afiyet olsun.
Maydanoz.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde gayet güzel.
Ondan bir tane hemen de tabağa koyalım.
Evet, hemen de tabağa bırakalım.
Güzel güzel ye.
Buyurun Nadir Bey.
Hadi.
Bir tane de biz alabilir miyiz Ayşe Hanım?
Şöyle. Tamam, bir dakika. Şöyle.
Oradan da
Bir elimle çekiyorum. Diğer elimle de almaya çalışıyorum.
Sen
Bana da.
Tamam.
<laughs> Heh. Emoş sen tut.
Çatı Bunu alırım.
Pasta bitti direkt.
Sen al Emoş.
Tepeden makarna şey yaparım.
Makarna işte öyle yapacaksın.
Yok, ikisini yerim. Ayrı ayrı.
Hı. İbrahim'e senin tabağını da koyalım.
Bakın tadına bakayım.
Alayım.
İbrahim'e de koyalım.
Geçen bunları yapmıştı yengem. Dolaba koymuş, bozulmuş olarak.
Ay. Hı.
Şöyle.
Tamam.
Bunlar böyle olmuyor demek ki, böyle olacak.
Arkadaşlar size pastamın kıvamını da göstermek istiyorum. Pastanın kıvamı da bu şekilde. Pasta yaparken çekmediğim için sizlere o yüzden şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde.
Elini sürme bir yere.
Böyle arkadaşlar. Pasta da gayet güzel oldu. Ertesi günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Dün doğum gününü yaptık Mert Kerim'in. Doğum günü esnasında çekim yaptım ama daha sonra çekime devam edemedim arkadaşlar. Hem misafirlerim vardı. Onlar gittikten sonra da mutfağı falan toparladım derken olmadı bir türlü. O yüzden ertesi günü yani bugüne tekrardan devam etmek istedim arkadaşlar. İnanın o kadar dışarıda sıcak var ki adım atılmıyor. Şu anda klimayı açtık. Klimanın altında oturuyoruz. <laughs> Çok sıcak arkadaşlar gerçekten. Yani yazın geldiğini hissediyoruz. Hem eşime hem kendime kahve yaptım şu şekilde. Daha sonra dün yaptığım tatlılardan bıraktım tabağa. Şöyle bunu eşime bıraktım. Bunu da kendime bıraktım. Bu şekilde. Arkadaşlar bu tatlı gerçekten o kadar güzel olmuş ki dün çok beğenildi. <laughs> Yapmanızı mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Yani muhallebesinin tadı, kekinin tadı, yani ikisinin tat oranı, şeker oranı gerçekten tam yerinde olmuş, tam kıvamında olmuş. Sadece şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Revani'nin şerbetini biraz fazla yapmışım. Yani o şerbeti dökerken gösterdiğim bölüm tenceredeki bütün şerbeti dökmedim arkadaşlar. Siz de dökmeyin. Yaklaşık 2 bardağa yakın dökmedim arkadaşlar. Tam yeterli geldi. 5 su bardağı kullanmıştım. 5 su bardağı yerine 3 su bardağı kullansam da olurmuş. Şerbeti ayırdım, sakladım. Baş şerbetli tatlı yapacağım zaman onu da kullanacağım diye ayırdım arkadaşlar. Böyle. Bu videonun devamını daha getiremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü eşimin doğum günüyle Mert Kerim'in doğum günü arasında çok az bir süre vardı. Bazı senelerde ikisini birlikte kutladığım olmuştur. Bazı senelerde de tek tek bu seneki gibi ayrı ayrı kutladığım olmuştur.
Telefonumda güzel resimler seçtim. İlk önce onları göreceksiniz arkadaşlar. Ben çünkü resimlere ve videolara çok önem veriyorum. Hatıra kalması için. İyi ki de çekmişim çocuklarımın küçüklük resimlerini. Şimdi büyüdüler artık, ikisi de liseli oldular. Şimdi baktıklarında aa bu resimde ne kadar küçükmüşüm, aa bu resimde ne kadar tatlıymışım diye <laughs> söylüyorlar baktıkça. İyi ki de çekmişsin anne, hatıra kaldı falan diyorlar. O yüzden hatıra kalması için resimlere çok önem veriyorum. Elimden geldiğince her anı, her güzel ve özel anı ölümsüzleştirmek için resim çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Böyle özel ve güzel video olacağı zaman da resimleri de ekleyip daha da güzel olması için elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Resimleri koyacağım. İlk önce resimler sizi karşılayacak. Daha sonra doğum günü kutlaması karşılayacak arkadaşlar. Ve böylece de videomu da sonlandırmış olacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi kahvelerimizi soğutmadan biz kahvelerimizi içelim ve sizlere de veda edeyim arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbette kalın inşallah. Hepinize mutlu hafta sonları diliyorum.